Bugün yani ağladım ama mutluluktan ağladım. Çünkü ama Ahmet için geldim. Bu da yaptı Ahmet. Beni Papa <laughs> görüştürdü. Ee, Bugün Türkiye'deki apostolik ziyareti kapsamında Papa Hazretleri ile bir araya gelme onurunu yaşadım. Kendilerinden oğlumuz Mattia Ahmet ve ailemiz için kutsamalarını istedim. Onun hatırasının barışa ilham vermeye devam etmesi en büyük dileğimizdir. Ayrıca <clears throat> yürüttüğümüz kardeşlik misyonu için dua etmelerini rica ettim. Yaptığımız her eylemin diğer insanların hayatında gerçek bir iyiliğe dönüşmesi için. Papa Hazretlerine Mattia Ahmet'in Müslümanlar tarafından da kardeşliğin meleği olarak görüldüğünü, bu yüzden inananlar arasında bir buluşma noktası olabileceğini ifta- ifade ettim. Bana kabul gösterdi, beni huzuruna aldı ve hayatımın en büyük hayallerinden birini gerçekleştirdiği için Papa Hazretlerine en içten şükra, şükranlarımı sunuyorum. Bunu biraz hazırladım. Çünkü gerçekten e, benim için çok büyük bir şey <laughs> Papa görmek. <laughs> Ve Türkiye'de geldi. Ahmet'e ben mektup yazdım. Sayın Papa iki hafta önce o bize kabul etti. Ee, bizim yani barışlık ve kardeşlik misyon için e, destek istedim. Dua ediyor o da yani. Şu anda en güzel bir şey olabilir. Başka bir şey istemedim. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.